Bana bir şey olmaz deme. Evde kal Ayvalık.
Toplumun tamamının sağlığı ve huzuru için şimdi fedakarlık zamanı. Evinde kal altı Eylül.
Tedbirlere ve kurallara uyalım. Kendimizi ve toplumu koruyalım. Evde kal Balya.
Kendin için, sevdiklerin için, ülken için evde kal Bigadiç.
Kendinizi düşünmüyorsanız sevdiklerinizi düşünün. Evde kal Burhaniye.
Evde kal Burhaniye.
Sevgili Bandırmalılar, değerli hemşerilerim, unutmayın ki koronavirüs aldığımız tedbirlerden daha güçlü değil. Evde kalalım Bandırma.
Koronavirüs salgınında ölüm riski yaş yükseldikçe artıyor. Evde kal Dursun Bey.
Sevgili hemşerilerim, sevgili Erdekliler, içinde bulunduğumuz salgın nedeniyle evimizde daha sağlıklı ve daha huzurluyuz. İzlenecek o kadar çok film, okunacak o kadar çok kitap, dinlenecek o kadar çok müzik var ki evimizde eğleniyoruz. Sağlığınız için siz de evinizde eğlenin.
Sevgili Edremitler, şimdi geleceğimiz için fedakarlıkta bulunma vakti. Evde kal Edremit, evde kal Edremit, evde kal Edremit.
Gömeç, sağlıkla kalmak için evde kal.
Hayat bu. Bana bir şey olmaz deme, evde kal Gönen.
Şimdi panik zamanı değil.
Evde kal Havran.
Sağlığımız için, huzurumuz için dışarı çıkmadan evde sabırla bekleyelim. Evde kal İvrindi.
Hayatını riske atma. Sağlıkla evde kal karısı.
Aile, güven ve huzur evinde. Evinde kal Kepsut.
Evinde kal Kepsut.
Umutlu ve sağlıklı bir gelecek için evde kal Manyas.
Ülken, ailen, sevdiklerin ve seni sevenler için evde kal Adalar.
Önümüzdeki günler bugünlerden daha sağlıklı olacak. Evde kal Savaştepe.
Sağlıklı yarınlar için evde kal Susurluk.
Şimdi memleket için, sağlık için, aydınlık yarınlar için evde kalma vaktidir. Evinde kal Sındırgı.
Sorun küresel, mücadele ulusal. Bu sese kulak ver, evde kal Balıkesir.